Arkadaşlar merhaba. Bugün size rafineri base'i nasıl atılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Bir tane kare atıyoruz. Karenin dört kenarına üçgen atıyoruz. Eve gireceğimiz yere iki tane duvar çerçevesi atıyoruz ve etrafı kapatıyoruz. Daha sonra üstü kapatıyoruz. Sonra bu ortayı kırıyoruz. Kapı girişlerine e, garaj kapısı atarsanız içeriye geçişiniz ve çıkışınız daha kolay olur. Daha sonra ortaya rafinerimizi alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Koyuyoruz. Şuraya da T C'mizi koyuyoruz. Ve böylelikle oluyor. Bunun elektrik kısmına geçelim. Depolama adaptörü basıyorum. Sandık basıyorum iki tane de. Hatta bir sandık da yeterli. Buna hemen bir tane depolama adaptörü koyalım. Bir tane de sandık koyalım. Daha sonra çekiç şeyimizi alalım. Kablo aracı, boru anahtarı, endüstriyel hat iki tane de. İki tane endüstriyel hattımızı koyalım. Bunun üstüne de bir tane depolama adaptörü koyalım. Bundan çıkanı buna bağlıyorum. Bundan çıkanı ilk bağladığımızı rafinerimizin girişine bağlıyorum. Rafinerimizin çıkışını diğer endüstriyel hattımıza bağlıyorum. Bunun çıkışını da sandığımızın in kısmına bağlıyorum. Bunlara elektrik vermek kaldı. Hemen elektrik kısmına da geçelim. Bir tane güneş paneli atayım. Bir tane batarya alayım. Bu kadar büyük bataryaya ihtiyacımız yok. Ben şu anlık yapıyorum. Powering kısmını alayım hemen. Buraya bir tane güneş paneli atıyorum. Elektriğimizi bağladık. Hemen içeri gidelim. Bize toplamda iki enerji gerekiyor bunlar için. Hemen akım ayrıştırıcısı basıyorum. Bataryadan çıkanı akım ayrıştırıcısına bağlıyorum. Branch out kısmında iki çıkıyor. Bir tanesine bağlıyorum. Pass-through'dan da diğerine bağlıyorum. Bu ikisini çalıştırıyorum. Daha sonra e, bize odun ve dizel gerekiyor. Dizel dediğim yani ham petrol. Hemen alalım onları da. Dizel ve ham petrolümüzü aldım. Sandığımın içine koyuyorum. E, rafineri bir kere yakmamız gerekiyor. Daha sonra kendisi yapacak. Gördüğünüz gibi kömürle yakıtı alıyor, buraya koyuyor. Rafinerinin içindeki ham petrol bittikçe de içini tazeliyor ve koyuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.